Yeni bir oyundan merhaba. Hemen gidelim, şunları bir tokatlayalım. Evet abi, kurşunumuz da olsun. Arada sıkan var. Olsun. Ben şunları bir alayım aga. Da güç kazandırayım. Biliyor musun? Sıkmıştım o kadar. Öldürdüğümü sanmıştım ya. Agam bak yine herkesi tokatlıyorsun ama bu kadarı fazla profluk ya. Al şunu bari. Al şunu kanka. Bırakmasan iyiydi. Ama benim gelmem için kolluyorsun beni. Bak şimdi öyle otoda vuramıyoruz. Bir de manuel vuralım. Çok kaçalım abi. Biraz da kurşun belirleyelim. Kaçıyorum abi, kaçıyorum abi. Bir tane daha tutturursa öleceğiz. O yüzden kaçmalıyız. Kaçalım baba. Ya ne olacak bizim bu iş? Bunlar çok tehlikeli. Bunlar çok tehlikeli. Ama biz de boş değiliz. Bizim manuelde takılmamız lazım. Ben onu öldürdüm ama öldüm aga. Umarım zıpla hopla şeyler yap. Sana çok güveniyorum. Aldın onu. Sen onu aldın. Aga be, yetişmedi. Benim gelmemi bekliyorsun. Adamsın sen. Hadi hemen dalalım abi. Oğlum ben çok fena ölüyorum ya. Oğlum bombam yok lan. Bombam yok. Oh, öldürdük. O da öldürdü. Tabi zaten bütün işi o yaptı.